Birilerini... Ay seni mi aldım ben yanlışlıkla?
Ö- ö- çıkabilirim, özür dilerim.
Yo ama yanlışlıkla tıklamışım onu demek istedim. Ne haber?
Ya, ayıp ediyorsun ya.
Ne?
Ayıp ediyorsun.
Ne yaptım? Ne dedim? Yanlışlıkla seni mi aldım ben dedim. Çünkü ben
Yanlışlıkla beni aldın.
de tıklamadığımı sanmıştım o yüzden.
Ceren ne haber?
İyi senden.
İyiyim. Sen galiba fenosun.
Yok ben yeni başladım.
dört K falan izleniyorsun.
Hayır. Dört kişi o.
Chatimde herkes Cercel dedi falan diyor. Bilmiyorum muhabbeti.
Artık buna alıştım.
Ha.
Evet. Normal diyenlere hep atıyordum ama ne yapayım?
Okuyor.
Hep yapıyorlar artık. Gerçekten.
Gidebilirim istiyorsan.
Sen gitmeye çok meraklı, meraklısın galiba. Git istiyorsan.
Hayır canım, ben sadece sana şey olmasın diye diyorum.
Yok yok. Yayına birilerini alacaktım. Ondan sonra parmağım yanlışlıkla çarpmış ve seni almışım. Ama birilerini alacaktım yani o şekilde.
Bak bu kader.
Kader.
Kaç yaşındasın Ceren?
Sen kaç yaşındasın?
Ben sordum önce.
Hayır ben sordum. Ay şaka yapıyorum.
yirmi bir yaşında.
Ben otuz yaşındayım.
Şaka yapıyorsun. Yalan söyleme.
otuz yaş
Abla çekeceğim ona göre.
şaka yapmıyorum.
Abla gerçekten otuz yaşında mısın sen?
Abla dediğine göre sen küçüksün.
Ben yirmi bir yaşındayım.
Yir- Ben otuz yaşındayım.
Ablacığım sen on sekiz görünüyorsun. on dokuz falan yani.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Maşallah.
Evet. Hatta bir tane çocuk
Maşallah ya.
çocuğum var.
Efendim?
Çocuğum var benim.
Çocuğun var öyle mi?
Evet.
Ay maşallah. Maşallah.
Çocuğum da yirmi sekiz yaşında. Ben otuz yaşındayım.
O iki yaşında iyi yapmışsın ya.
<laughs>
on dokuz yaşındaysın sen. Troll yapıyormuşsun.
on dokuz yaşındayım ya.
Abi dün de bir tane kız yaptı bana bunu. İnandım ben de salak gibi ya. Ya Ceren Hanım.
Sen inanıyorsun <laughs> galiba.
Ceren Hanım.
Evet.
TikTok aleminin en trollcüsü benim.
O zaman yap bakalım bana bir troll. Bek
<laughs> Öyle dersen olmaz.
<laughs> Bekliyorum hiç. Ceren Lori aşkım teşekkür ederim.
Okuyor musun?
Ee, ben okuyorum.
Ne okuyorsun?
Ne okuyorum? Şu an lisem bitiyor. O şekilde yani.
İnanılmaz ya. Çocuğun var ve lise okuyorsun abi, ne kadar ilginç.
Tabii ki de çocuğumla birlikte okuyoruz yani liseyi. yirmi sekiz yaşında o da.
Benim de çocuğum var.